Kuşeyri, İmam Kuşeyri'nin Risalesi var.
Sadede gelen.
Hani niye bunları anlatıyorsunuz? Onu söyleyin bize.
Niye İslam dünyası hiçbir meselesini ilimde halletmez?
Tamam.
Sıra vermiyor ki.
İlave edeceğiniz birer cümle bir şey vardı. Devam edelim. Konuya geleceğiz çünkü. Hocam buyurun, sizden başlayalım.
Şimdi bu işte ben yukarıdan aldım, bana da Cebrail geldi. Bunlar bizatihi küfürdür. Kur'an doğru söylüyorsa bunlar küfürdür. Hiç tartışılmaz.
Yani sana sıra vermiyor, özür dilerim. Yani sen sıra vermiyorsun demek istemedim. Onlar
Tamam.
He, evet.
bize ilim ehline sıra vermiyor demek.
Şimdi bu sadece şimdi ehli sünnet itikadının hani manifesto tabirini sevmiyorum ama kullanılıyor. Yani akaid esasları içinde şu cümle var. Ben 10 yaşından beri bunu şahsen ezberimde taşıyorum ama hayatta göremedim. Bakın. Akaid-i Nesefi'den ezberlemişim ben bunu babam okuturken. İnnel ilhame ve rü'ya leyset bi şeyin min esbabil marifeti. Doğru mu?
Doğru.
Heh. Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor hocam?
Ehl-i sünnet akidesinin temel esaslarından biridir. Oraya koymuş ama hayata geçmemiş. İlham ve rüya. Bir kişinin ilhamı ve rüyası, işte keramet filan hepsini bu ifade ediyor. Başkalarını ilzam eden ilmi bir bilgi değildir. Sadece o şahsı bağlar. Hayata geçmiş mi? Bu ve bu konmuş buraya. Mesela İmam-ı Azam'ın fikriyatına tam uygundur. Çünkü İmam-ı Azam diyor ki Allah'ın velileri varsa, el alim vel müteallimde, Allah'ın velileri varsa bunlar ilim sahipleridir. Eğer ilim sahipleri değil diyorsanız o zaman Allah'ın velisi filan yoktur. Bak. Şimdi bu hayata geçirilmedi. Bir de Ali Bey dedi, ben çıktım miraca. Miraca bakar mısın Abdülaziz? Masa başı miraç dedi.
Mecaz olamaz mı hocam? Yani mecazi
Yok,
Ya yapma, bırak.
anlam.
mecaz değil, mecaz
Hayır, ben
Ya yapma.
değil.
Ne mecazı ya?
sadece sorulabilecek bir soruyu soruyorum.
Ne? Hayır efendim.
Mecaz değil canım.
Hayır, mecaz falan değil.
Yani ne olur benim soruma teşbih, mecaz.
Hayır, mecaz falan değil. Yapmayın. Bak bir yerlere mesaj vermeyin.
Mecaz değil, mecaz değil.
Hakka saygılı olun. Mecaz falan değil. Ümmeti Muhammed'in canını okumuş ya. Ne mecazı asırlarca? Şimdi
Şunu okur musunuz hocam? Lütfen.
tamam, okuyacağım bunu.
Hayır, ben okuyayım size. Gelen sorulardan biri şu. Diyor ki Muhittin Arabi'nin bu söyledikleri teşbih veya mecaz anlamlı olamaz mı? Çünkü Araplarda mecaz çok yapılır.
Şimdi hayır.
Yani benim sorum değil.
Bakın Cebrail bana geldi diyor ya Kabe'de. Ben miraca çıktım, kainatı seyrettim diyor. Dünya yerinde vakıf ve sakin, kullandığı tabirler bunlardır. Öbürler dönüyor.
Yani bir mesaj kaygım yok hocam.
Şimdi yalnız bu şeyde de var. Unutmayalım. Bu dünya dönüyor ve bu konu dönmüyor. Dünya sakin ve sabittir. Ve bu icma ile sabittir. Bunun aksini söyleyenler kafir ve mürted olur diyen daha şimdi Suudların Şeyhülislam'ı Bin Baz bunu 1975'te yayınlanan hem de üniversite yayını kitabında, burada ben bunu tetkik ettim, eleştirdim, koymuştur. Ne diyor? Ehli sünnet itikadının içine bunu sokmuşlar. Ehli sünnetin şairinden biridir diyor. Kim diyor bunu? Ehli sünnetin itikadını sistemleştirmede bir numaralı adam sayılabilen Abdülkahir el-Bağdadi El-Fark Beynel Fırak'ında söylüyor bunu. Ne diyor orada? Ehli sünnetin 24 şairi vardır diyor. Olmazsa olmazı iman meselesinde. Dikkat edin. Bunlardan birisi de dünyanın sakin, yerinde durduğunu, dönmediğini kabuldür. Bin Baz 1975'li yıllarda yayınlanan kitabında ben 5. baskısına burada atıf yapmışım. Bir üniversite yayını olarak 5 defa yayınlanmış. Orada diyor ki ulemanın icmaı var ve Abdülkahir'e de atıf yapıyor. Benzerlerine de. Yani siz aklı ve ilmi devre dışı tuttuğunuz zaman bu kamburları bu Kur'an'ın nezih dinine yüklüyorsunuz. Kur'an bunları deşifre ediyor. Ne yapalım o zaman? Bu bunları açıyor ve bizim yüzümüzün karasını ortaya koyuyor.
Ama Einstein'ın da Newton'un da yanlış fikirleri vardır.
Kur'an'ı bırak şimdi Einstein'ı. Kur'an'ı mezarlığa gönderelim.
Hocam bir sen bırak deme.
Sevabı okusun alsın millet. Sevap. Şimdi dünya dönmüyor, yerinde sakindiri bu Kur'an'ın dinine yamatıp hem de iman esası olarak koyup da sonra bu kitabı okuyarak nasıl sevap alacağını millet düşünsün. İmam-ı Azam'ın sen ehli sünnetin önderi. Hem itikatta hem ameli fıkıhta. Sadece ameli fıkıhta değil. Bu kerametle ilgili fikri de ümmeti Muhammed'e söylediniz mi? Hayır söyle. Boğdular onu. Ne oldu? Onu tekfir edenler. İmam-ı Azam sapıktır. İmam-ı Azam müşriktir. Bunlar söylenenler. Burada hepsi var. İmam-ı Azam Yahudidir.
Buhari ile ilgili.
İmam-ı Azam bir dakika. İmam-ı Azam İslam'ı bozmak için gelmiştir. İmam-ı Azam şer çocuğudur. Bak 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 bak. İmam-ı Azam deccaldır. Onun için hayatı boyunca Medine'ye girememiştir. Deccallar Medine'ye giremez. Ve nihayet işte Buhari de bunlara dahildir. İmam-ı Azam 3 defa tövbeye davet edildi. Tövbeye icabet etmedi. Kafir olarak ölmüştür. Şimdi siz bunların üstünü örterek İmam-ı Azam'ı nasıl baş tacı ediyorsunuz? Ya öbürler yanlış söylüyor ya İmam-ı Azam böyledir.
Bunu bilmeden siz nasıl Müslüman olacaksınız ve nasıl taşıyacaksınız? Biz sırtımızda İmam-ı Azam'ı tes'id ve takdis ederken, yüceltirken kambur mu taşıyoruz? Bir dalalet kamburu mu taşıyoruz? Bir büyük Kur'an mümini, bir büyük müçtehit, bir büyük fakih, bir allame, bir dahi adam mı taşıyoruz?
Evet.
Bunları tartıştık mı?
Abdulaziz Bey.
Tamam, şimdi ben tam bu konuda konuşayım. Az önce ben neden Yasar Nuri Bey'e
Bir de şu Gazali meselesini Nizamiye Medresesi'nin, ona da duralım.
tabii ya Gazali üzerinde, yani bakın burada çok güzel bir şey çizdi Ali Bey.
Evet.
Gazali'den sonra gerçekten İslam alemi ilimden tamamen uzaklaşmıştır. Yani bu bir vakadır. Bu da sanki bir şeymiş gibi hala anlatılır, bir marifetmiş gibi ilim meclislerinde anlatılır. Şimdi Ebu Hanife'ye Deccal diyorlar. Bakın bir çizilen bir profil var. Ben işte burada Yasar Nuri Bey onun için yüklendim az önce. Bu geleneksel gömleği siz de giymiş görünüyorsunuz dememin sebebini şimdi anlatacağım. Şimdi bakın bir dakika, bir dakika.
Ya giymemişim de. Yok anlat, ben ondan eğer alacağım bir şey varsa şükranla alırım.
Anlatacağım şimdi. Tamam. Tamam.
Yani giymedim.
Şimdi bakın. Bakın. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de içkiyi yasaklıyor. Yasaklamakla kalmıyor, diyor ki içtenibuhu leallekum tuflihun. Ondan uzak kalın diyor. Mesela şu bardağın içerisinde içki varsa bunu tutamazsın. Araya bir mesafe koyacaksın. Yani araya mesafe koyacaksın.
Ya yasağı getiren ifade o feçteni bu zaten.
Evet. Ondan uzak kalın diyor.
Evet.
Uzak kalın. Uzak kalın dediği için bunun damlasına bile dokunamazsın. Ondan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki çoğu sarhoş edenin azı da haramdır demiş.
Hanefi fukahası kabul etmiyor onu. Cessas diyor ki uydurmadır bu diyor.
Biliyorum işte ben onu şey yapacağım, onu söyleyeceğim, onu söyleyeceğim.
Mesela kabul etmiyorlar.
Onu söyleyeceğim. Şimdi bu cessas meselesi, bunların hepsi çok ciddi problemlerdir. Yani ben onun için daha sonralara gerek yok. İlk dönemleri tartışalım diyorum. Şimdi ortada bir ahkamul Kur'an var ama orada problemler var. Onlara girmeyeyim çünkü çok uzun sürer o.
Ahkamül Kur'an'ın ne olduğunu anlat millet.
Yani Kur'an hükümleri, Kur'an'daki hükümlerle ilgili özel tefsir demek. Yani Kur'an'ın
Yani Hanefilerin tefsirde ana kaynağı.
ana kaynağı.
El Cassas'ın Ahkamül Kur'an adlı 3 ciltlik Hanefilerde sürekli atıf yapılan tefsirdir.
Yani
Temel kaynak.
Şimdi
hüküm, ahkam ifade eden ayetlere mahsus tefsirler.
Ayetler üzerindedir. Evet. Evet.
evet.
Diğer ayetler değil de
Anladım.
Özel
hüküm ifade.
Emir ve yasakları ihtiva.
içinden hüküm çıkarılan ayetler özellikle. Şimdi burada Allahü Teala, burada şöyle bir şey söyleniyor. Usulü fıkıh kitaplarının hepsinde kıyasa örnek gösterilen şeydir. İçkidir. İşte dün için onun için akılcılığa bir örnek verelim demem ısrarımın sebebi bu. İşte bu hep bu örnek verilir. İçki konusu örnek verilir. Orada şu söylenir. Denir ki Eğer bir konuda Kur'an ya da sünnet o konunun illetini, yani ana asıl sebebini anlatıyorsa orada kıyas olmaz derler. Dolayısıyla hüküm şari'in hükmüdür, yani Allahü Teala'nın hükmüdür. Nedir yani şimdi içkide asıl bir şeyin içki sayılmasının asıl sebebi nedir? İşte o şeyde usul fıkıh kitaplarına Ebu Hanife'ye mal ederek şunu söylerler. Efendim içkinin asıl sebebinin ne olduğunu bilmiyoruz. Acaba bir sıvı olduğu için mi? Yoksa işte